Aha, videoyun herkese tekrar merhaba. Ayı kovalarken izliyoruz. Hızlı girdim. Bu anda girmek istemiyordum aslında. Bir yere kadar gitmek istiyordum ama ayının... Aa, kaybetti. Vallahi gerizekalı. Aa, kovalıyor. Ananı bacını beni kovalıyor. Seni sikerim, mermi yok. Aha. Gel. Gel bacını siktim. Aa, siktir. C, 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 C. Boynunu kestim. Ne, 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 ne. Al, al, al. İçine al. Ayı. Tam bir ayısın. Neyse. Böyle de yarma gibi başladım. Olsun. Ee, herkese tekrar merhaba. Şuraya bir girelim. Hem flash disk varmış. Bunu hacılayak. Oh, hacıladım. Ee, şuradan bir ammo'larımızı tamamlayalım. Şuradan da bir quick sell yapalım. Cepte ne kadar eroin meroin varsa satalım. Bak dışarı. Go. Şurada bir araba arabayla hunting'e gidiyordum. Böyle küçük hunting'leri video dışında yapıyorum. Çünkü şey değil, rare hunting falan değil. Onları video dışında yapayım demiştim de yaptırmadı ayı. Geyiği kovalıyordu gerizekalı, sonra bana saldırdı. Müthiş arabam. Önüm önü falan dağılmış tabi. Am götmeme olmuş. Hop, vuramadım. Ha, şurada bir tane şey var. Bunu alalım. Ne var burada? What? Aa, oraya düşmemek lazım sanki. Sanki düşmek mi lazım? Düşmek lazım. O, YOLO. What? Oha, güzel yer buldum. Beyler, cennet bulduk. Artık burada yaşıyoruz. Bakayım. Pek de yaşanacak yer değil ama. Bir daha bir yukarıya bir bakalım. Şimdi ben buraya düştüm. Ben buradan nasıl çıkacağım? Tırmanacak mıyım? Başka bir şey yok mu burada? Sanki bir şeyler var burada ya. Bir haritaya bakayım. Ha, burada değilmiş. O zaman yukarı. Yukarı yukarı. Evet, oradan yukarı çıkamıyorum. Çok güzel. Sanki başı aldık beyler. Sanki öldük. Sanki. Sanki öldük. Ne bok yiyeceğim. <laughs> Lan daha bir dakika bir... Aha, buldum. Aa. Relik. Vallahi bulduk. Dur, bir daha nefes alak. Hop. Nerede? Aha, burada. Hop, bunu da lootlarım.
Oh, her şeyi de lootlarım. Hava alamıyoruz. Ancak başı alıyoruz. Sanki öldüm. Sanki. Oh, ölmedik. İyi. Güzel. Hoş. Yukarı. Mermilerime bakayım. Okey, güzel. Bu da ne, ne güzel şeyler var ya. Ne güzel şeyler. Bu adaya gelmek lazım da bıçaklanmaktan korkuyorsun işte. Hani böyle ayı geliyor sana saldırıyor. Adam zaten yüzde sekseni eroin. Ya üretiyor ya içiyor. Hatta adanın yüzde yüzü ya eroin üretiyor ya da eroini içiyor. Yani ada bildiğin kafa. O yüzden ben böyle adayı yok abi, tavsiye etmem, gelmeyin. Bu adadan bir cacık olmaz ha. Ya siktir git sen de. Allah, vuramadım. Nasıl vuramadım lan? M L C'liğimi kaybetmişim. Bıçak F. Hatırladım. Okey. Bu kadar o zaman. Bu ne? Bu da bana ok verecek sanki. Aynen, ok verecek. Okum var ben. Animals. Leopar. Leopar avlayacağım. Hadi bakalım. Burada leopar ne arar diye düşünen varsa ben de aynı şeyi düşünüyorum ama hayırlısı be gülüm. Hayırlısı be canım. Sesleri geliyor sanki ama. Vallahi sesleri geliyor. Aa vallahi leopar. Sus lan. Sus lan. Öyle yapma bana. Derinde alırım. Çeker giderim. Bir tane daha leopar ihtiyacım var. Hatta üç tane daha ihtiyacım var. Böyle aciliyetten gelirseniz çok hoş olur ya. Vallahi. Aa vallahi geldi. Al bu bir. Aa vurdum. Lan vurdum. Al kıçına iki. Al kıçına. Öldü. <laughs> Gerizekalı. Benden nereye kaçıyorsun? Bütün okları da üzerindekiler alırım. Onları da sana bırakmam. Böyle piç gibi kalırsın. Neyse. Bir tane daha leopar istiyorum. Sesi duyuyorum. Al bu bir. Al bu iki. Al bu üç. Geber. Git. Ay ne güzel ölüyorlar ya. Fuck. Okey. Şimdi bir tane daha kaldı değil mi?
Ah, bir, iki, üç. Ananı, bacını. Gelme, yavşak, gelme, gelme. Allah, gelme. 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 Kardeşini kestim. Bacını kestim. Seni de keserim. Hayvan. Neyse. Ah, bir sonraki görev. Bugün nerelere yapalım? Şöyle uzaktan bakayım. Bugün, bugün. Ee, şöyle mi yapsak? Böyle yapalım ya. Normalde de tek açılmayan yer burası. Böyle yapalım. İnşallah araba vardır burada. Ah Tofaş gel. Gel canım. Elfo! Elfo. Ah canım Tofaş ya. Aa ayı. <laughs> Dur ganimetleri toplayayım. <laughs> Ava giden avlandı değil mi lan ayı? Ne oldu? Küçücük domuzu kovalıyordun. Gerizekalı. Okey, şimdi bir dakika bakalım. Okey. Aynen. Şuraya radyo. İlk radyo kulesi her zaman. Ondan sonra açılan diğer şeylere bakarız. Bas gaza. Bas gaza aşkım. Yok hayır, söylemeyeceğim. No. Allah bizimkiler. Bunlar da ne yapıyor? Dolaşıyor öyle mal mal. Hiçbir vasıfları yok yemin ediyorum ya. Hani arabayı vermişler altına. Adam öyle takılıyor arabayla. Bir bok yaptı da yok. Anan. Kötü ölmüş ya. Dur donunu monunu alan. O geyik meyik ağlamış. Öldün mü? Ölü müsün? Ö ölüsün. Yani artık ölüsün. Ee, bu daha buradan bok çıkarım. Elfo! Bir de gaza basıyorum ya arada. Oy ne güzel gidiyor be. Özlemişim lan Far Cry'ı. Ah siktir. İn lan arabadan. Çık lan arabadan. Kavga edeceğiz. Çık. Neredesin lan? Oha adam bildiğin.
Nerede lan? Adam vallahi kayıpları karıştı ha. Helal olsun. Vay anasını. Vallahi tam da niyetliydim ha. Emanet çekmiştim. Hadi müzik en azından sakinleştirici bir şey çıktı. Elfo. Okey. Nerede şu? Ha, yukarıda. Bu araba seksen tırmanamaz. <laughs> Dağda. Allah! Lan çık. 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 Gel. Kavga edeceğiz. <laughs> Az siktir, buraya alıyor. Ay çok güzel kaza yaptılar ya. Allah, arabaları patladı. Benim Tofaş sağlam tabi. Tofaş'ın maşallah var. Dur şuradaki her şeyi toplayalım. Ondan sonra yukarı gidince aşağı inmeyeceğim. Burada zaten baş var. Ay müthiş kaza yaptılar ya gerizekalılar. Zıplayacağım yukarı. Okey. Buradan buraya zıplayacağım. Lan. Zıplamalar eğ, zıplana, ee, zıplamalarda eğleniyorum. Ama en sonunda o hani böyle dım çık dım çık dım çık müzikler giriyor ya, hani böyle adam alıyor eline şeyi, devreleri kırıyor. O bölümden acayip nefret ediyorum ha. Her zaman nefret ettim. Ama tırmanmalar zevkli. İnişi daha da zevkli olacak. Çünkü wingsuit'im var. Direkt büyük ihtimalle şeye ineceğiz. Aa, düşmanın kampına iniş yapmayı planlıyorum direkt. Altta araba var ha. Desteğe geldiler. Destekleyin beni. Okey. Hop loot. Ha bak şimdi müzik girecek. Bunu yapacağız. Şu zaten yani nefret ettim şunu yapmaktan. Bak şimdi müzik. Dım çıkı dım çıkı dım çıkı dım çıkı dım çıkı. Dım çıkı dım çıkı dım çıkı dım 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 dım. Dım çıkı dım çıkı dım çıkı dım çıkı. Vallahi baydım ha onu görmekten. Tamam neyse.
Radyo Tower kaldı mı açmadım? Oh tamam neyse. Sözümü geri alıyorum. Buraya gidiyoruz. Oradan buraya gidiyoruz. Bu bölüm şu ikisini yapıyoruz. Ondan sonraki bölüm şöyle gideriz. Bu odaya geçeriz. Olmadı mutluluklar dileriz arkadaşım, ne yapacağız yani? Şurada bir yerde o ya. Nerede? Ha, okey. Hop zıpla. Deploy wingsuit. Denizden mi gelsem? Denizin soğuk sularından. Olabilir aslında. Hayırlısı ya. İnşallah yapacağız bir şeyler. Şu wingsuit efsane oluyor ya. Ne haber Pampa? Bizimkiler mi lan bunlar? Değiller, düşmanlar. Oh fuck. Deploy parachute. Eee, paraşüt. Hiç gerek yok paraşüt. Da efsane geldim ulan. Vallahi efsane geldim. Allah. Ne bre? Al. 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 Gel. Gel. Gel gel, sana en güzel silahımı vereceğim. Yedim amına koyayım. Da bildiğin gök gürültüsü gibi ses çıkarıyor ya. Bu nasıl bir silahtır ya? Bunu kullanılmaz ki. Diğer her silah sessiz sessiz çiv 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 diye ses çıkartıyor. Bu bildiğin bleh. Son adamı aslında bunu öldürebilirim. Bir saniye. Crafting. Elimde craftlayabileceğim bir şey var mı? Vallahi yok. Wallet'tan ne gerekiyor? Hala shark gerekiyor. Bir shark'a da avlamadım ha. Alayım. Bu sonraki bölümde shark alayım hatta. Oy. Fotoğraf çekme diyen arkadaşa selamlar. Unutmadım seni. İlk önce yukarıdakini öldürelim. Okey. Orada bir tane daha var. Nasıl görüyorsun? Ya ebesin amı ya. Nasıl görüyorsun ya? Bir siktir git ya. Ne alarmı ya? Ah, al alarmını al götüne sok. Al. Sen de gelme. Amına kodu. Ormanı siktin. Adam tek başına ormanı sikiyor ya. Al alarm çaldır. Ulan yavşaklar gel.
Al götüne sikti. Al. Q. Salt mu? Abi köpekler geliyor ya. En nefret ettiğim şey ya. Yani cidden en nefret ettiğim şeyler. Şuradan geliyor götü olanı. Al içinde patlasın. Nasıl yaşıyorsun sen hala ya? Bak bu sefer de East'ten ge- Allah siktim oğlum seni. Allah! Oh efsane öldürdüm. Sana özel bir şey vereceğim. Alın pampalar. Götünüze sokarsınız. Hello diye öldü. Oha çubukla söktü. Ha, köpekleri öldürmeyi de hiç sevmiyorum ya. İnanır mısın? Dur ben bir daha bir canımı doldurayım da. Gel gel. O, o, o ateş eden arkadaşa özel bir hediyem var. Al çük shot. Bitti mi? Hepinizin götünüze girsin bu. Adam olun. Bir daha da gelmeyin buraya. Hepinizi sikerim. Roket mi lan o? Oha hayvanın evladı. Lan daha yarısını yapmışım ya outpostların. Aslında outpost iki dakika falan sürüyor zaten. Okey, yenisine gidelim. Denizden gidebilir miyiz? Hmm, denizden ulaşırız aslında. Şuraya kadar denizden geliriz. Okey, fuck it. Buna bineceğim. Gemiyle gidiyoruz. Oha ilk defa bindim lan. Yeni açıldı. Çü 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 çü. Aa geyik açıldı. Eh neyse siktir et, sonra yaparız. Allah kıyıya girdik. Tamam şşş. Yanımda C dört var mı lan?
Harbiden acaba merak ediyorum. Yanında C dört var mı? Dur. Dur dur dur. Yok yok. Çık hepsinden çık. Bir, bir feragat et. Vallahi var. Aa, şey var mı? Bir dakika. Şu köpek balığını da avlayayım istiyorum. Hunting. Hunter Instinct. yüz. otuz altı saniyem var. otuz altı saniyede buldum buldum köpek balığını. Buralarda ya var mı? Yanlış yerde bakıyor muyum? Niye göstermiyor? Genelde gösteriyordu. Kim nerede diye. Ha. Ha, açıkta var. Siktir et, buraya gelsen. Hadi bakalım köpek balığı. Hadi köpek balığı. Hadi koçum. Baş var. altı saniye kaldı. Hadi canım ya, bir gözük ya. Vallahi bulamadım. Daha nerede oğlum ya bu? Gece gece de köpek balığı avlamaya bayılırım. Tek kelimeyle bayılırım. Neyse duralım şurada, burada diyor. Vallahi gördüm. Aha da fotoğraf. Bir dakika. Şöyle bir fotoğraf çekebiliyor muyuz? Belki alır. Dur, köpek balığı avlamak için size en iyi köpek balığı nasıl avlanır onu göstereceğim. Ama ondan önce craft use, bir daha bir etrafa bakak. Balıklar. Aa, köpek balığı. Kuşlar. Bakayım. Yok. Tamam şimdi beyler, en iyi köpek balığı nasıl avlanır? Bakın ilk önce botunuzu alıyorsunuz. Aa, köpek balığı. Lan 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 dur dur dur. İn. Fotoğrafı çek. Oğlum ben görüyorum. Kançıklık yapma. Bakın. Bunu alıyorsunuz. Atıyorsunuz. Köpek balığı geliyor. La hey diye fırlatıyorsunuz. Beyler en iyi köpek balığı böyle avlanır. Ben kaç yıllık köpek balığı avcısıyım. Bundan daha iyi yöntem bulamadım daha. Ondan sonra gidiyorsunuz suya atıyorsunuz. Yani ciddi ciddi. Köpek balığı böyle avlanır. Başka şekilde avlanmaz.
Ha, botumu kaybetmiştim bir an. İnşallah köpek balığı gelip arkamdan ısırmaz ha. Yoksa sıçtık ha. Neyse. Bir dakika. Crafting. Wallet. Allah'ıma bin şükür şunu da yaptık. Extended zaten hazırmış. Oh, mis gibi oldu. Tamam, şimdi gidip şuradaki yazık zavallıların canını okuyabiliriz. Dön. Abi bir tane daha var. Meh, gerek kalmadı. Haydi görüşürüz köpek balığı. Sanki ilk defa gece sızacağım lan. Normalde hiç gece oyun şey yapmıyorum, sızmıyorum. Niye su oluyor lan her taraf ekran? Ne alaka? O kadar boktan bir botum bu. Su mu alıyoruz? Ne yapıyoruz? Boğuluyor muyuz? Beyler gemiyi terk edin. Ölüyoruz. Ha, şimdi çıkacak yer lazım bana. Heh, şurası çıkılacak yer gibi yere benziyor. Hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı. Vatana millete. Am. Okey. Okey. Güzel. Dur, yanlış tuşa bastım. M. Hey, baya kötü bir yerden çıkmışım ya. Haritanın G P S'i bozulmuş. üç mermi mi? Ha siktir. Hiçbir şey yok. Keşke doldurayım. üç, üç çok az ya. E tek down yapmam gerekecek. Ne bok yedim. Ya ayı bir siktir git ya. Allah aşkına bir siktir git. Al siktir. Niye bu sefer e? Vallahi yedim ayı. Gel. Hayvan oğlu hayvan. Yürürken saldırılır mı lan? Okey. Okumu aldım. Wingsuit. Öldün ha, öldün. Geri zekalı. İki adım düştü. Ah bacağım, ah bacağım. Oh tamam. Ne kart topladık yemin ediyorum. Fabrika yapardık kart satan. Bir eroin fabrikası, bir de bu. Zenginiz işte. Hop, bu bir. Asiktir. Armored. Armor hoş olmadı. Güldürmedi. İlk bir alarmı mı kapatsak ya? Tamam, bir tane daha armor. Ya koşup alarmı kapatacağım.
Uuu. Okey. Yolo. Allah senin bin belanı versin senin gibi armorun. Ha, activate the alarm. Alarmın başını alırsın sen. Benzinliğin arkasına saklanmam biraz fucking genius'tı ama. Al, patladı benzinlik. Fotoğraf makinesi ne alaka? Öldüm. Tek mermiyim. Aha, görmedi vallahi. Aa vallahi yedim beynini. Bım çıkı bım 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 çıkı bım çıkı. Tamam, leş bir müzik. Ay neyse neyse. Senin donunu alırım. Senin de donunu alırım. İlk defa adam akıllı bir şey çıktı. No no no, silah değiştirme. Ha, burası nasıl giriliyor? Ha, ayağında. We mi? We have the outpost mu? Oğlum senin aklını alırım. Burada kıçı boklu şekilde otur, otur, otur. Sonra gel. We have the outpost abi. Neyse, bir şey demiyorum ben size. Ee, neyi çöpe atacaktım? Ayı. Ayı postu. Ya da atsam mı? Çok boktan malzemelerim var ya. Neyse, kalsınlar biraz daha. Son bir kere daha şöyle bir bakayım. Evet, son görevim de şu olsun. Şunu da yapayım, kapatayım.
Wants to truly help the Rakyat, we should keep.
Ya rak yatın. Neyse, bir şey demiyorum. Arabanızı alır giderim. Zaten aynı markadan ne yaptın? yüz bin tane mi aldınız hala anlamıyorum ama neyse. Ha, adam orada mı? Görüşürüz. Okumu da aldım. Maşallah, ordu tutmuş herif kendine.
Affedersin ama beni siksen görememen lazım. Bu yakında. Orada kim görüyor beni? Ha, bitkiymiş lan. Allah'ım yarabbim, bitkiye bile şey yaptı. Hmm, bu Arif'i arkadan dolaşmam lazım. Take down! Allah senin bin belanı. Asiktir, evin içine attı. Anam oy. Geberit. Ne haber pampa? Boğazını kestim. Hepiniz geberirsiniz inşallah. Neyse beyler. Bugün de bu kadar Far Cry'dan. Bir sonraki mini bölümde artık ne yaparım bilmiyorum. Büyük ihtimalle bir sonraki mini bölümde bakayım ne yaparım. Şuradan böyle yardıracağım büyük ihtimalle. Şu üçünü alacağım. Aynen, bir sonraki mini bölümde bak şöyle yapacağım. Şu dördünü alırım. Ah, ama bir sonraki mini bölümde görüşmek üzere. Benden bu kadar. Bay bay.